Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve Foça İlçe Tarım Müdürlüğü olarak arılı kovan desteği alan arıcılarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Ramazan Bey'in arılığından geliyoruz. Kendisi bugün pazardaymış. Kendisini pazarda ziyaret etmek istedik. Hayırlı işler, kolay gelsin Ramazan Bey, nasılsınız?
Teşekkür Teşekkür ediyorum. Gayet iyiyim. Hoş geldiniz.
Ne güzel, kendi ürününüzü kendiniz pazarlıyorsunuz.
Evet, kendim kendim üretiyorum, kendim pazarlıyorum. Tamamı e, bizim Foça'ya has ballar.
Evet. Flora, bu Foça florası.
Tamamen Foça florası. Biz burada Haziran sonu itibariyle başlıyoruz.
Evet.
Ee, işte bahar balı ve hayıt, çok hayıta da geçmeden bahar e, balını almaya çalışıyoruz.
Çam balımız e, önde yine burada.
Çam balı, evet bizim bu bölgede çam balı var.
Evet.
Hayıt balı var, karışık çiçek balı var. Eğer e, iklim güzel giderse püren çiçeği, püren çiçeği balı var.
Fıran var.
Foça olarak biz yani floradan memnunuz.
Çok güzel.
E, gayet güzel. E, bu sene, geçen sene gerçi biraz kurak gitti ama e, biraz şey e, şeyden memnunuz biz.
Evet. İnş- İnşallah daha iyi olacak bu sene.
Üre, üretimden de e, memnunuz.
Evet.
Şeyin desteğinden de memnunuz. İlçe tarımın sağ olsun Aylin Hanım'ı <laughs> her zaman bize destekliyorlar.
Evet.
E, keyifle yapıyoruz daha doğrusu biz. Zevkle, keyifle.
Evet.
Ben kendi ürettiğim balı da kendim burada Foçalılara satış yapmaya çalışıyorum. yüzde seksen müşterim beni tanıyan insanlar.
Evet.
E, bu şekilde bir şeyimiz var. Üretim ve satışımız var.
Evet. Arılığınıza baktık. Güzel. Ee, neler yaptınız bu sene? Bakımlar.
Ya bu sene e, gerçekten şey, e, bakım konusunda da e, ben Mart, normalde Mart başında başlardım.
Evet.
Bu sene mevsim biraz kaydı gibi oldu. Nisan başında e, bakımlara başladık. E, arılığı gördünüz, e, çoğunluğu ikinci katta zaten şeylerin, e, arıların.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden bu sene şu an şeyden memnunum. Yani sezonun gidişinden memnunum.
Evet.
İnşallah bir ay sonra da e, hayıtlar açınca, hayıt başlayınca bal alırım diye ümit ediyorum.
Daha iyi. Hayıt başlar. Evet. Çok güzel. E, bereketli olur inşallah.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Hayırlı müşteriler diliyoruz size.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bekleriz her zaman.